Pusula programını öğrenciyken duymuştum. Biraz araştırdım ve oldukça olumlu bir süreç olduğunu anlayınca mezun olduğum yaz Pusula programına başvurdum. Kasım iki bin yirmiden beri Pusula programı kapsamında Design Office mimarı olarak görev alıyorum. Sahada zamanında ve sorunsuz imalat yapılabilmesi için uygun detay çözümü, en uygun malzeme seçiminin araştırılması, firmalarla görüşerek farklı disiplinler arası koordinasyon sürecini tamamlayıp planlanan proje yayınlarının yapılması gibi süreç ilerledikçe artan sorumluluklarım oldu. Pusula programı ve Rönesans Holding sayesinde mesleğe emin adımlarla başlayabilme imkanım oldu. Yeni mezun adayların kendilerini düşündüklerinden kat kat daha fazla geliştirebilecekleri bir ortam var bu süreçte. O yüzden adaylara tavsiyem kendilerine inanmaları, gelişime açık olmaları, kendilerine sınır koymamaları ve azimli bir şekilde çalışmaya gayret etmeleridir.